Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Karşınızda güzel bir falla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Beni takipte kalın. Abone olduktan sonra zil sesini açmayı unutmayın. Ee, yayınıma başladığımda ilk haberdar olacak sizlersiniz eğer ki zil sesini açarsan. Evet arkadaşlar, e, dilekleriniz, niyetleriniz, tüm istekleriniz kabul olması dileğiyle. Evet, hangi niyet için, hangi fal için tuttuysanız, kim için, ne için niyetleriniz gerçek olsun. Bu arada bakım yaptırmak isteyen, özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, kötü niyetlerimiz gitsin. Güzellikler bizi bekliyor. İki damla e, sevinç gözyaşı dökeceksiniz arkadaşlar. Bir şey için, ne için niyet ettiyseniz bakın çok güzel e, gözyaşlarınız var. Temiz temiz. Güzel niyetleriniz ve dilekleriniz için. Hane içerisinde bir aydınlanmanız var. Yalnız e, iki kişi kafa kafaya vermiş. Sanki ya bir evlilik müjdesi verecekler ya bir para konusunda böyle güçlerini birleştirecekler. Çok güzel böyle melek kanatları çıkmış burada arkadaşlar. Güzel haberler gelecek arka arkaya. Sizin içinize kaygı ve tasa ettiğiniz konular var ama maşallah göz aydınlığı haber alacaksınız. Ondan önce gelelim. Hane içerisinde ufak bir tartışma ve kavga görüyorum. Bu ufak tartışma ve kavga aileler, kardeşler, akrabalar arasında olabilir arkadaşlar. Bir ikiye ayrım, sıkıntı, üçüncü şahısların laf götürüp getirmesi, ara karıştırması sebebinden dolayı ara bayağı bir karışmış görünüyor bakın. Aranın karışmasından dolayı içinizde yaşandığınız sıkıntılar, sorunlar, her şey üst üste üst üste üst üste gelmiş. Özellikle bir kadın benim, bu hanenin reisi benim, benim dediğim olacak diyor. Yaşlı böyle saçları hafif kır, örgülü bir e, kadın. Hani e, sorumluluk her şey onun e, üstünde görünüyor. Hane benim, bu haneye kimse karışamaz, kimsenin dediği olamaz, ben ne dersem o olacak havalarında. Bu duruma kızan gelin ya da kız ya da haneye yeni girecek olan gelin adayı veya damat. Arkadaşlar bu duruma çok kızacak. Bu yüzden eşler arasında sıkıntı, kaygı, e, anlaşmazlık, sorunlar her şey böyle üst üste üst üste üst üste geliyor. Sanki birbirlerine <clears throat> laflarıyla böyle ateş ediyorlar.
E, ikisinde de çok hırs görüyorum. O diyor senin dediğin olacak, o diyor benim dediğim olacak. Kafaya takmışlar. Öyle bir odaklanmışlar ki hani lider benim havasında. Gelin kaynana birbiriyle çatışma arasında arkadaşlar ya da anne kız e, ikisi birbiriyle çatışma arasında. E, birilerinden tavsiye, birilerinden destek alarak belki bu durum sonlanmak isteyebilir ama e, gelin daha becerikli görünüyor. Eşi tarafından ödüllendirebilir ya da e, kardeşi tarafından ödüllenebilir. Hani bir konu hakkında çok büyük araştırmalar yapacak, eğitim alacak. Sırf bu kavgaya girmemek için e, eğitim alıp evden uzaklaşmak veya o aileden uzaklaşmak istiyor olabilir. E, sinirlenecek, inançları ve kararları doğrultusunda kendine vakit ayıracak, gereğinden fazla böyle akıllıca hareket edip oradan sessiz sedasız uzaklaşacak arkadaşlar. Sessiz sedasız uzaklaşmasını görüyorum. Sebebi ise e, o kişinin çok fazla her şeye müdahale etmesi ya da çok fazla her şeye karışmasından dolayı. Bakın eline almış asayı, ben buradayım, benim dediğim olacak, arkam kuvvetli, sen kimsin? E, çocuklarını falan da tınlamıyor. Bakın burada da e, bir kişi sırtına almış, e, bakmakla yükümlü olduğu, aynı evde kaldığı hasta bir yakınını yakın bir zaman içerisinde hastaneye ya da uzak bir şehre götürebilir. Çünkü bazı durumlardan, çatışmalardan, gerilimlerden bunalmış. Bakın şurada da bir düşman var. Bir bayan bu. Hafif balık etli. Ee, genç yani normal yaşlarda otuz beş kırk yaşlarında bir bayan. Bu bayana çok çok dikkat edin. İş yerinde ya da çevrenizde, hanenizde, hane yakınınızda emek hırsızı emeğinizi çalabilir, sizinle ilgili ileri geri konuşabilir. Çünkü nasibiniz, kısmetiniz çok güzel çıkmış, onu engellemek istiyor olabilir. Ya da iki yakın sevgili, iki yakın eşin arasını açmaya çalışıp dualar ya da gereğinden fazla hadsiz cevaplar vererek onları birbirinden uzaklaştırmaya çalışıyor. Bakın hanenizde iki tane yolunuz var. Yalnız bu yollarınız yarı yola geldiğinde bir tıkanıklık yapıp bir U dönüşü dönmek zorunda kalabilirsiniz. Hani üst üste üst üste gelen e, para ödemeleri ya da almak istediğiniz bir arsa veya bir araba varsa erteleyin arkadaşlar. Çünkü bu aralar uğursuzluk ve sıkıntı üzerinizde olabilir. Beklediğiniz haber e, çok güzel bir şekilde güzel bir nasibiniz, kısmetiniz, balığınız çıkmış ama tersine dönmeye başlamış arkadaşlar. Yani bu aralar alacağınız ya da gelecek olan nasibinize, kısmetinize e, dikkat edin. E, İki yüzlü, böyle laf sokan bir kişi sayesinde böyle nasibiniz tersine dönebilir. Çünkü üzerinizde çok büyük bir gözü ve nazarı ağırlığını hissediyorum burada. İçten içe çok duygusal konularda böyle bu aralar duygulanabilirsiniz. Geçmişe ve geriye gidebilirsiniz. Geride yaşadığınız nedenler, sebeplerden dolayı bir ağlamak ya da anılar, hatıralar böyle gözünüzde canlanabilir, duygusallaşabilirsiniz. Ee, uzun yolunuz, nasibiniz, kısmetiniz görünüyor. Siz yakın zaman içerisinde arabanızı yüklemiş ya taşınacaksınız ya hanenize yüklü miktarda bir nasip kısmet giriyor arkadaşlar. Ee, yalnız bu nasip kısmeti e, birden elde edeceksiniz. Çünkü hayatınızda her şeyi böyle çok zorlu bir şekilde elde etmişsiniz ama kolay bir şekilde kaybetmişsiniz. Bunun için çok mücadele vermişsiniz. E, bu mücadele bitmeyecek. E, her ne kadar bazı kişilere sırtınıza dönseniz hakkınızı yedirmeyi düşünmüyorsunuz. Yani artık ben buradayım diyorsunuz. Dimdik bakın, dopdoğru. Hani Elif gibi derler ya, doğru olacaksınız ve doğru kişilerle karşılaşmayı nasip etsin. Karşınıza bir tane erkek çıkacak arkadaşlar. Bekar olanlar ya da evlenmeyi düşünenler, ikinci baharını yaşamak isteyenler. Bu kişi sizin karşınıza çıkıyor. Sizin nasibiniz, kısmetiniz olarak görüyorum. İsminde veya soy isminde E, F, N veya K harfi olan arkadaşlarımız. Bu kişiden kesinlikle size zarar gelmeyecek. Bu kişi gerçekten o kadar dürüst, o kadar haklı ki hani buna evet derseniz hayatınızda bazı şeyler birden böyle güzelleşecek ve değişecek. Ama hayır derseniz de önünüzde böyle bakın sizi kandıran, sizi oyalayan bir insanla karşılaşabilirsiniz. Veya şu ana kadar yaşadığınız ilişkilerde bir aldatma ya da kandırılma olayları yaşamışsınız. Yine tekrardan bu olayları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de şurada bakın, elinize bir ayna almışsınız. Sanki birini, bir şeyi yadırgıyorsunuz veya sorgulayacaksınız siz. Siz bu aralar kendinizi de sorgulayacaksınız. Fazla kilo almış, kendinize bakmıyorsunuz, e, salmışsınız. Evet, e, ama artık kendinizi düzeltme, kendinize vakit ayırma. Farklı farklı böyle bakın arkadaşlar, şurada da göstereyim, kararlar almışsınız. Hani şöyle söyleyebilirim. Hayatınızda ikili dönemlerde gideceğiniz yollar var. Bu yollarda yeni adımlar, yeni kişilerle tanışma, yeni hedefleriniz var. Gideceğiniz hedefleriniz de çok güzel. Gideceğiniz hedefleriniz de çok doğru ve hayatınızda hep bir e, Dönemde e, güzelliklerle, özellikle ikili vakitlere dikkat edin. Bu ikili vakitlerde size gelecek olan güzel haberler var. Yalnız sadece canını sıkacak haberler para konusunda görünüyor. Para konusunda alacağınız haberler, iş konusunda bir yere başvurduysanız haberler sizi bu aralar biraz üzebilir. yedi hafta daha sabredin. yedi hafta sonra her şey daha da yoluna girecek, düzene girecek arkadaşlar. Yakın bir zaman içerisinde, özellikle dokuz gün dokuz hafta içerisinde biriyle tartışma, biriyle kavga yaşadıysanız biraz kalbiniz kırılmış. Kalbinizi kırık görüyorum. Biraz kendinize vakit ve zaman ayırın kalbinizin iyileşmesi için. Çünkü sevdiğiniz iş kişi tarafından kırılmışsınız, siz incinmişsiniz diyeyim. Beyaz atlı prensiniz, sevdiğiniz kişi, eşiniz ya da eş adayınız sizi bu aralar biraz fazlasıyla kırmış. Siz ondan güzel, farklı şeyler beklerken o sizi kırmış görünüyor. Bu yüzden biraz duaya, biraz e, ibadete yöneleceksiniz arkadaşlar. Ama yalnız şu beş gün içerisinde sık sık e, haberci rüyalar görebilirsiniz. Sizin e, dine yönelmenizi, dinle alakalı bir şey görmenizi e, sebep olabilir arkadaşlar. Çünkü ikili anahtarlarınız çıkmış. Anahtarlarınızda iki tane dileğiniz, iki tane güzel dileğiniz e, kabul olacak. Yalnız iki kardeşseniz ya da iki arkadaşsanız, bu aralar zıtlaştıysanız aranızdaki düğüm çözülmeye başlayacak. İki sebepten dolayı kafanız çok karışık ve belirsizlikler yaşadığınızı görüyorum. Bu iki sebep her neyse kafanızı o kadar çok yoğunlaştırmışsınız ki bu yoğunlaşmadan dolayı, yoğunlaşmadan ötürü e, kendinizi biraz geri plana atabilirsiniz ama umudunuzu yitirmeyin. Çünkü kalbinizde güzel umutlar yeşermeye başlamış. Bir bebek tedavisi görüyorsanız ikiz bir bebeğiniz e, görünüyor. Yalnız ikiz bebeğinizin birini kaybedebilirsiniz ama birisi çok sağlıklı görünüyor. Allah nasip kısmet ederse sağlıklı bir şekilde de dünyaya gelmesini görüyorum arkadaşlar. Yalnız üç kişi ya da üç tane haber arka arkaya geliyor, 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 geliyor. Sanki elinizde bir sihirli değnek var. O değnekle birinin e, size söyledikleri laf ya da birinin size söyledikleri söz e, öyle bir ah alarak ilerleyecek ki, kalbiniz kırılacak ki, e, hani inanarak öyle bir dua edeceksiniz ki o kişiyi Rabbim geri karşınıza çıkaracak arkadaşlar. Yani o kişiden e, geri e, böyle e, özür ya da hani e, kapınıza gelebilir, sizden helallik isteyebilir, sizden af isteyebilir. Çünkü onun üzerinde ya Bir sorumluluk ya da e, bir sorumluluğu üstlenerek başına gelecek olan olaylar var. Bu olaylar doğrultusunda yaşadıklarından ötürü e, üzgün ya da psikolojisi bozuk görünüyor. Bu yüzden gelip işte sizin e, gönderdiğiniz ahlar yüzünden hakkınızı helal edin diye e, bir helallik isteyebilir arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim. Geçmişten bir kaçışınız var. Bu kaçış geleceğe dair de e, endişeleriniz ve kaygılarınız olduğunu görüyorum. Ama sizi kandıran, sizi dolandıran, sizi yarı yolda bırakan her kim ise paşa paşa yedi hafta ya da yedi ay içerisinde sizin ayağınıza dönecek. Size e, geri gelecek arkadaşlar. Çünkü yolunuzda bunlar görünüyor. Yolunuzu e, güzelliklerle kaplamış. Küçük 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 haberleriniz. Haberleriniz de çok güzel şekilde görünüyor. Nasip olursa bakın şuradan e, bir tane daha çekelim. Yakın bir zaman içerisinde bir yolculuk, bir hedef görünüyor. Yalnız bu yolculukta canınızı sıkan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Çünkü gitsem mi gitmesem mi diye büyük bir düşünce, uykusuzluk, e, rahat edememe, rüyanızda e, kötülükler görme ya da korkutulma, bunları son zamanlar içerisinde yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yaşadığınız gerginlikten ötürü e, harap bitap düşmüş olabilirsiniz. Şu sıralar sağlık konusunda çok dinlenmeye, tatile gitmeye ya da ruhsal olarak kendinizi dinlendirmeye çok çok ihtiyacınız var. Çünkü çok yorgun, bıkkın görüyorum sizi. Hadi dileklerinizi dileyin bakalım. Sanki çevrenizden çok destek göreceksiniz siz. Size yapılan kötülükler veya size yapılan haksızlıklar sizin kalbinizi çok kırmış. Kalbiniz yarım görünüyor ama elinizde büyük bir hançeriniz var. Sizin kalbinizi kıran, sizi yarı yolda bırakan ya da size söz verip ah alıp sizi yarı yolda bırakan sevgili, eş ya da kimse arkadaşlar çok büyük vebal alacaklar. Yalnız şeytan onlara rahat vermeyecek. Çünkü kalbiniz çok temiz, çok dualarınız var. Yaptığınız bu dualar doğrultusunda da o kişilerden e, göreceğiniz, sevdiğiniz kişilerden göreceğiniz destek sayesinde de e, arkadaşlar bakın, çünkü şurada iki tane güzel haberiniz olduğunu görüyorum. E, o güzel haberler sizin hayatınızı çok güzel şekilde renklendirecek. Güzel haberlerin birisi dediğim gibi hayırlı bir iş yolculuğunuz veya hayırlı bir eş yolculuğunuz var. Alacağınız haberle çok büyük bir sevinç yaşayacaksınız.
Deveniz hazırlanmış, nasibiniz, kısmetiniz yolunuzda arkadaşlar. Hemen iki ay, iki hafta içerisinde size güzel haberlerle gelecek. Yalnız canı mı istemiyor, isteksizlik mi var, yorgunluk mu var, bir harap bitap düşmüş şekilde. Eğer ki hayat sevincini, hayatı böyle yaşama sevincini tekrar görünce ayağa kalkacak. Bakın şurada bir beşiğiniz çıkmış. Bebeğiniz yola çıkmış geliyor. Hayırlı haberlerle. Hadi hayırlısı olsun inşallah diyelim. Ee, çocuklarınızla beraber böyle toplamışsınız, kalabalık bir şekilde bir yere gideceksiniz. Gittiğiniz yerde bakın birinin gözü sizin üstünüze, gözlerini böyle fal taşı gibi açmış. Sanki aile saadetinizi veya aile birliğinizi çok kötü kıskanıyor bu kişi. Şeytan, kuyruklu şeytan bu kişi. Bu kişiye dikkat edin. Ee, ama bu kişi o kadar kötü ki yalnız, e, şerli, kötü kalpli birisi, o yüzden yalnız duruyor. Yalnız uzaktan uzağa da hani sizi şeysiz bırakmıyor. Sürekli sizi takip halinde. Bakın küçük yavru bir ceylanınız var. Küçük ama çok güzel bir haberiniz sizi çok mutlu edecek. Hani küçük olarak görmeyin ya da küçük para olarak görmeyin. Çünkü siz çok küçük değişik şeylerle de mutlu olan birisiniz. Bu yüzden haberleriniz, mutluluklarınız arka arkaya gelecek. Bir süreç içerisinde dediğim gibi sağlığınıza çok dikkat edin yalnız. Özellikle bel altında ya da karın bölgesinde sağlık sorunları yaşıyor olabilirsiniz. Bir batma ya da bir e, haber e, gelebilir. Bakın çok sevdiğiniz, yakın arkadaşım dediğiniz birinden büyük bir destek alacaksınız. Onunla bir irtibata geçeceksiniz. Geçtiğiniz irtibat sonrasında hayırlı haberleriniz kapınızın ağzına geliyor. Kendi dünyanızın içindesiniz. Kimseye karşı vebal, kimseye karşı sorumluluk hissetmek istemiyorsunuz. Alacağınız ikili haberler, ikili durumlar sizi çok mest edecek. Yalnız elinizde öyle bir sihirli değnek var ki kendi dünyanızı, hayalinizi güzelleştirecek olan da yine kendinizsiniz. Hayırlı haberler, hayırlı dualar gelecek. Bir kadından alacağınız iyilik ve haberlere çok çok dikkat edin. O kadının sözünü dinleyin, o arkadaşın sözünü dinleyin. Size çok çok faydalı ve yararlı olacak. Sizin arkanızda duruyor. Nereye giderseniz, nereye ee, başvurursanız başvurun. Bu aralar özellikle altı gün altı hafta sonra şanslı bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Evet canlarım benim. Falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım dileğiniz gerçek olsun dileyelim.
Bakın burada da gördüğünüz üzere bir para veya bir bebek dilemişsiniz. Haber gelsin diyorsunuz. Ayrı olanlar için sevdiğinden haber bekleyenler haber yola çıkmış. Ee, geliyor. Yalnız e, gözlerinizi dört açmışsınız. E, o da sizden haber bekliyor. Biraz ona karşı böyle yumuşak veya ona karşı eğilimli olursanız o da size haberlerini getirecek. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.